Bizim e, dille söyleyelim, Köşebaşı mezarlığının arkasıydı. E, ama bir gelincik dendi. O bölgenin adı Margap'tır arkadaşlar. Biraz sonra ben tapu kaydını da göstereceğim. E, üç dört bin e, dönümlük bir alandır. Volkanik bir alandır. E, en yüksek tepesi Tüllük Tepesi'dir. Tüllük Tepesi de o volkanik alanın e, tabiri caizse bacasıdır. Bacasının bulunduğu volkan konisidir. E, diğer kayalar da e, Mehmet Önal hocamızın bize beyan ettiğine göre on altı milyon yaşında e, çevremizin en eski jeolojik açıdan oluşumlarından bir tanesidir. Ama aynı zamanda kültürel e, ve diğer açılardan, ekonomik açıdan yaşanmışlıkları olan bir yerdir. Bütün çevresi Orduzu'nun bahçeleridir. Ee, ve Orduzu Malatya'nın en eski e, kayısı bahçelik alanlarından bir tanesidir. Bölgenin kuzeyinde dikkat ederseniz Kaldırım Göleti diye bir göletimiz var. Şimdi bakın, e, bunu değerlendiren Fransızlar bin dokuz yüz otuzlu yıllarda gelmişler, Aslantepe'yi kazarken orayı da araştırmışlar. O megalit yapıları görmüşler sevgili arkadaşlar. Ve bunları bilim dünyasına tanıtmışlar. Ben çocuktum, ilkokula gidiyordum. İtalyanlar kazı yapmaya başladı. Toprağı bol olsun. Profesör Salvatore Bey, Profesör Alba Hanım, ki Alba Hanım komşumuz gibi olmuştu, hısım akraba gibiydi. Orada kazı yaptı ve arkasında e, bir rapor yayınladı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Roma Üniversitesi'nin e, bir e, yayını olarak e, burada e, bilimsel olarak çıkan eserler, özellikleri ki tepe üstü yerleşmesi olarak adlandırıldı. Birkaç makale daha hazırlandı. E, ve daha sonra biz biliyoruz ki kanal boyundaki müze yapılırken Aslantepe ve Gelinciktepe'deki eserlerin sergilenmesi amacıyla yapıldı.
Şimdi bilmediğimiz bir şeyin gerekirse de siyasi otoriteye karşı savunmasını nasıl yapacağız? Benim kişisel bir talebim var. Aynı zamanda bir teklif. Oraya lütfen, zaten içimizde birçok uzman arkadaşlarımız var. Oraya bir tetkik gezisi tertip edelim. Gidelim ve neyin ne olduğunu yerinde görelim. Neyin ne olduğunu yerinde görelim ki gördüğümüz şeyin savunmasını yapalım.
Malatya şehrimiz Fırat Havzası kapsamında bir şehirdir. Bu şehirde idarecilerimiz zaman zaman bir kavram dile getirirler. Bu şehirde entegrasyon. Entegrasyon şudur. Yani insanlar doğudan orada burada göç ediyorlar. Mal- Malatya'ya geliyorlar, Yeşil Battalgazi'ye yerleşiyorlar. Biraz para kazanınca, ayakları yer tutunca Yeşilyurt tarafına göçüyorlar.
Burada bir farklı bir doku var. Sosyoekonomik, kültürel, sosyolojik, demografik bir doku var. Ve bu da dokuya mutlaka değinecektir, dokunacaktır. Şimdi Hüllüğün tepesine çıkıp baktığımızda çok güzel her tarafı görüyoruz ama orada oturan kişi diyecek ki zaten ben Hüllü'ye çıkmama gerek yok. Burada bu kadar güzel yeri görüyorum.